Mersin'de Otogar Kadın Danışma Merkezi Türkiye'de ilk kez Ocak 2021'de başkanımızın destek ve onayıyla açıldı. Mersin'e gelen kadınları şiddet, ötekileştirme veya herhangi bir sorunda öncelikle ihtiyaç analizlerini tespit ettikten sonra psikolojik, hukuki ve sosyal destek sağlayarak gerekli yönlendirmeleri yapıyoruz. Aynı zamanda otogara acil gelip zaruri ihtiyaçları olan kadın ve çocuklar için çocuk maması, kadın ve çocuk iç çamaşırı, çocuk bezi ve hijyenik ped bulundurmaktayız. Otogar içerisinde bulunan polis noktası, idari bölüm ya da esnafımızla her daim işbirliği içerisindeyiz. Şiddete maruz kalan, evden kaçan kadınlarımızın yolu bir şekilde otogardan geçiyor. Ve burada otogarda kadın danışma merkezinin olması onları daha güvende hissettiriyor. Bu açıdan çok önemli bir yer olduğunu düşünüyoruz.